Galatasaray'da devre arasında en merak edilen konu Sneijder'ın durumuydu. Tecrübeli oyuncu hakkındaki takımdan ayrılacak haberlerinin asılsız çıkması camiaya rahat bir nefes aldırdı. Fanatik gazetesine konuşan Wesley Sneijder yaşadığı süreci anlattı. Galatasaray'dan ayrılmayı hiç düşünmediğini söyleyen Sneijder, sadece sözleşmemdeki madde gereği bazı dedikodular çıktı ama artık sorun çözüldü, şu an sadece şampiyonluğu düşünüyorum ifadelerini kullandı. Hollandalı futbolcu, Türkiye'nin en önemli markasındayım. En güzel statta oynuyoruz. Taraftar beni, ben de onları seviyorum. Üstelik iyi de kazanıyorum dedi. Halen 1,5 yıllık sözleşmesi olduğunu hatırlatan Sneijder, uzun yıllar Galatasaray'da kalmak istediğini vurguladı. Şampiyonlukla ilgili iddialı konuşan yıldız oyuncu, ikinci yarının çok farklı olacağını vurguladı ve dördüncü yıldızı takacağız diye konuştu. Teknik direktörleri Hamza Hamzaoğlu'ndan da övgüyle bahseden Sneijder, Hamza Hoca ile kısa sürede kaynaştık. Bence genç yaşına rağmen harika işler çıkartıyor. Eski bir Galatasaraylı olması avantaj. Takım içinde güzel bir sinerji var. Herkes ona saygı duyuyor şeklinde konuştu.